Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte şu anda alınabilecek en fiyat performans laptoplara teker teker bakacağız. Burada hem oyuncu laptopları olacak hem normal laptoplar olacak. Bunları zaten aşağı taraftaki oynatma çubuğundan görebilirsiniz. Kendinizin istediği özelliklere sahip bir laptop varsa ya da fiyat aralığınız yüksekse düşükse ona göre aşağı taraftaki oynatma çubuğundan oynatabilirsiniz. Bunun dışında burada kesinlikle bir sponsorluk yok. Hepsini kendim seçip kendim sizlerin önüne sundum. Linkleri de son olarak aşağı tarafta bulunuyor. Şimdi o zaman gelin ilk laptopumuzdan hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi ilk iki laptopumuza baktığımız zaman bunlar kesinlikle bir oyuncu laptopu değil, normal iş ve gündelik kullanım için olan laptoplar. Bunlarla zorlu işlemleri yine çok fazla hızlı olmadan yapabilirsiniz. İlk laptopumuz Acer Aspire Lite modeli, diğer model ise Lenovo IdeaPad Slim üç modeli. Acer on iki bin T L'ye satılırken Lenovo ise on dört bin T L'ye satılıyor. Arasındaki fark ne? Birisinde i beş on iki bin dört yüz elli H işlemcisi var. Diğerinde ise i beş on üç bin dört yüz yirmi H işlemcisi var. Acer'ın benchmark puanlarına baktığımız zaman tekli çekirdekte üç bin üç yüz on puan, çoklu çekirdekte ise on altı bin dört yüz puan alırken Lenovo ise burada tekli çekirdekte üç bin dört yüz yirmi puan, çoklu çekirdekte ise on sekiz bin puanları alabiliyor. Bunun dışında ekranları altmış hertz olarak geliyor ve I P S teknolojisiyle birlikte geliyor. İkisinde sekiz gigabayt RAM varken beş yüz on iki gigabaytlık da M iki S S D yuvaları bulunuyor. Eğer ki düşük bütçeli bir şey istiyorsanız Acer alabilirsiniz ama biraz daha iyi performans versin diyorsanız da Lenovo IdeaPad Slim üçü burada tercih edebilirsiniz. Şimdi burada en düşük fiyatta en iyi oyuncu laptopu Lenovo'nun bu modeli. Fiyatı yirmi dokuz bin T L ve içerisinde Ryzen yedi yetmiş dört otuz beş H S işlemcisi var. Benchmark kısmında tekli çekirdekte üç bin iki yüz puanları, çoklu çekirdekte ise yirmi üç bin beş yüz puanları alabiliyor. on iki gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabaytlık hafızası varken S S D ve RAM'ini yükseltebilirsiniz. R T X dört bin ellinin yüz beş wattlık T D P değeriyle birlikte geliyor. Ek olarak da ekranımız on beş nokta altı inç yüz kırk dört hertz ve I P S L C D ile birlikte geliyor. Genel olarak çoğunu orta ayarlarda bin seksen p'de altmış F P S üstüyle rahat bir şekilde oynatabiliyor. E-spor oyunlarında ise yüz F P S üstünü rahat bir şekilde verebiliyor. Eğer ki uygun fiyata bir oyuncu laptop alacaksınız, en düşük model olarak R T X dört bin ellili bu Lenovo laptopu alabilirsiniz. Şimdi diğer bir modelimiz ise Erazer Deputy P altmış i modeli. Buna da baktığımız zaman içerisinde i beş on üç bin dört yüz yirmi H işlemcisi var. Benchmark kısmında tekli çekirdekte üç bin üç yüz on puan, çoklu çekirdekte ise on altı bin beş yüz puanları alabiliyor. Evet, işlemci kısmında bir tık geride ama ekran kartı kısmında bunu bayağı ileriye taşıyor. Ekran kartı olarak da R T X dört bin altmışın burada yüz wattlık değeriyle birlikte geliyor. Bunun yanında içerisinde bir terabayt S S D ve otuz iki gigabaytlık RAM'i bulunuyor. Bununla birlikte hiçbir şekilde RAM kısmında ve depolama kısmında bir sorun yaşamıyorsunuz. Ekran kısmında on beş nokta altı inçlik yüz kırk dört hertzlik ve I P S L C D teknolojisiyle birlikte gelen bu laptopumuz otuz üç bin T L'ye satılıyor.
Ve bu laptopu aldığınız zaman çoğu oyunu yüksek ayarlarda altmış F P S'te bin seksen p'de rahat bir şekilde oynayacaksınızdır. E-spor oyunlarında ise iki yüz F P S'leri yüksek ayarlarda yine ortalama olarak verecektir. Zorlayıcı işlemlerin altından da rahat bir şekilde kalkabilecektir. Ama işlemci odaklı işlemler yaptığınız zaman bunların altından çok rahat bir şekilde kalkamayacaktır. Eğer ki fiyatı biraz daha yükseltirseniz işlemci olarak biraz daha güzel modelle birlikte bu R T X dört bin altmış laptopu da alabilirsiniz. Fiyatı otuz altı bin T L ve içerisinde A M D Ryzen beş yetmiş altı kırk H S işlemcisi var. Tekli çekirdekte üç bin yedi yüz, çoklu çekirdekte ise yirmi üç bin puanlar alabiliyor. R T X dört bin altmışın yüz yirmi wattlık T D P değeriyle birlikte gelirken İçerisinde on altı gigabayt RAM, beş yüz on üç gigabaytlık S S D'si var ve ek olarak on altı nokta bir inçlik ekranı yüz kırk dört hertz ve I P S L C D teknolojisiyle birlikte geliyor. Genel olarak da R T X dört bin altmış bir laptop alacaksınız. Bence fiyatınızı yükselterek ilk seçiminiz H P'nin bu laptop olsun. R T X dört bin yetmişli bir laptop istiyorsanız da Lenovo'nun bu modelini sizlere gönül rahatlığıyla birlikte önerebilirim. İçerisinde Ryzen yedi yetmiş dört otuz beş H S işlemcisi var. Tekli çekirdekte üç bin iki yüz, çoklu çekirdekte ise yirmi dört bin puanları benchmark kısmında alabiliyor. İçerisinde on iki gigabayt RAM, bir terabayt S S D bulunurken R T X dört bin yetmişin yüz on beş wattlık değeriyle birlikte geliyor. Bununla birlikte hiçbir oyunda takılma yapmadan iki K çözünürlükte altmış F P S'te bile rahat bir şekilde oynayabileceksiniz. RAM ve S S D yuvaları boştayken I P S ve yüz kırk dört hertz olarak geliyor. Son olarak da fiyatı kırk beş bin T L ve bu fiyata alınabilecek bence en mantıklı R T X dört bin yetmiş laptop olduğunu söyleyebilirim. Son olarak R T X beş bin serisinden iki tane laptop önereceğim ama önereceğim markalar Game Garage markası. Kötü bir marka değil ama uygun fiyata maalesef ki R T X beş bin serisi farklı laptop alamıyorsunuz. Game Garage Slayer R dokuz T modelinde A M D Ryzen dokuz seksen dokuz kırk beş H X işlemcisi var. Bu işlemciyle birlikte benchmark kısmında tekli çekirdekte üç bin dokuz yüz, çoklu çekirdekte ise otuz bin puanlar alabiliyor. R T X beş bin altmışın yüz on beş wattlık T D P değeriyle birlikte gelirken içerisinde otuz iki gigabayt RAM, bir terabaytlık S S D'si bulunuyor. Bunun yanında ekranımız on altı inç Q H D Plus, I P S ve üç yüz hertzlik ekran yenileme hızına sahip olarak geliyor. altmış iki bin T L'ye bence eğer ki R T X beş bin altmış bir laptop alacaksınız, şu an en mantıklı laptop direkt bu laptop diyebilirim. Başka markalara bakmanızı tavsiye etmem. Fiyatları gerçekten çok uçmuş. O yüzden ya biraz daha bekleyin ya da direkt bu modeli alabilirsiniz. Ayrıca buraya yanlışlıkla beş bin yetmiş Ti yazmışlar. Buraya hiç bakmayın. Doğrusu direkt şurası. Son olarak R T X beş bin yetmişli diğer bir laptopumuz Game Garage Slayer'dan geliyor yine. Buradaki modelde de Ryzen dokuz seksen dokuz kırk beş H X işlemcisi bulunuyor. Bu işlemcide benchmark kısmında zaten aynı puanları alırken tekli çekirdekte üç bin dokuz yüz puan, çoklu çekirdekte ise otuz bin puanları alabiliyor.
otuz iki gigabayt D D R beş RAM bulunuyor. bir terabayt S S D ile birlikte geliyor. R T X beş bin yetmişin yine yüz on beş wattlık değeriyle birlikte gelirken ekranımız üç yüz hertz iki K çözünürlüğe sahip ve I P S L C D olarak geliyor. on altı inçlikte bir ekranı bulunuyor. Son olarak da yanında çantası ile birlikte bu laptopu da altmış dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye alabilirsiniz. Genel olarak da R T X beş bin altmış ve beş bin yetmiş bir laptop alacaksanız kesinlikle bu iki önerdiğim laptop'tan birisini tercih edebilirsiniz. Diğerlerine kesinlikle hiç bakmayın derim. Fiyatları gerçekten çok çok yüksek. Game Garage markasının da yine güzel olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında diğer baba markalardan R T X beş bin serisi laptoplar ucuzlamaya başladıkça sizlere önermeye çalışacağım. Game Garage laptoplarını da almak istemiyorsanız da biraz daha bekleyip daha güzel markalardan R T X beş bin serisi laptoplar alabilirsiniz. Kısaca da video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince videoyu kısa tutmaya çalıştım. Yani bütün özelliklerini teker teker anlatmadım. Mesela işlemci kısmında maksimum frekansını vesaire söyleyebilirdim. Ya da kaç tane çekirdeğin olduğu hakkında konuşabilirdik. Lakin bunlara fazla değinmeden direkt hızlı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Linkleri de aşağı tarafta bulunuyor. Oradan erişebilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.